In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Günaydın. Bugün dermatoloji stajımda ilk günüm. Size yine bu haftayı hemen hemen vlogluyorum.
Maddi imkanla kıyaslandığı zaman izotretinoin tedavisi gerçekten o kadar basit ve kolay kalıyor ki. O yüzden bu yine burada böyle kaşıntılı, böyle bir yerde kaşıntılı, kaşıntılı çıkıyor. Daha
Güngör, dermatolojiye yorumun.
Çok iyi.
Berfin, dermatolojiye yorumun. Güzel. <laughs> Beğendim. Ben de beğendim. Güzel duruyor. Senem, senden de bir röportaj. Dermatolojiyi beğendin mi?
Beğendim. Bence çok pozitif basıyor. <laughs> Daha ilk günden çok pozitif geldi bana.
Evet dostlar, biliyorsunuz ki bugün dermatoloji stajımın ilk günüydü. Neler yaptığımı ufacık anlatayım. Sabah 8.30'da staj tanıtım dersi vardı. Koştur koştur ona gittim. Sonrasında yaklaşık tekten kaça kadar? İşte 8.30'dan neredeyse 11'e kadar ders gördük. Sonra bir 45-50 dakikalık mola, sonra tekrar ders derken derslerimiz 1'de bitti. Derslerin uzun sürmediği günleri ve stajları çok fazla seviyorum. Çünkü akşam bana kalıyor. İstediğim her şeyi yapabiliyorum böyle. Mesela şu an işlerimi hallettim. Sizlerle sohbet ediyorum. Eğer eve yorgun argın gelseydim kamerayı açmaya halim kalır mıydı bilmiyorum mesela. Neyse. Burada benim dün TUS dershanem vardı dedim ya, ben dershaneye sadece 2 dersliğine gittim. Ama karnım çok ağrıdı ve gerçekten çok yorgundum. Dinleyemiyordum dersi. Sonrasında eve gelip direkt uyudum, yattım yani. Haftaya cumartesi pazar düzenli gideceğim. Amin. İnşallah. İşte arkadaşlarımla biraz oturdum. Eve geldim. Yemek yedim. Şimdi içeriğimi hallettim. Sizinle konuşuyorum. Yarın biraz daha belki klinik olarak bir şeyler vardır. Daha güzel şeyler çekebilirim, bilmiyorum. Yarın olsun bakarız artık. Şimdi biraz ders çalışmayı istiyorum. Dermatolojiyi aslında sevdim ben. Hani sevmeyen de çok var ama seven de çok var. Bence güzel bir staj. Benim görsel hafızam belki de iyi olduğu için ben böyle çok hype'landım, bilmiyorum. Şu an ilk günkü yorumum en azından sevdiğim yönünde. Bakın bu kitapları çektim size. Şimdi bunları da yeri gelmişken size anlatayım.
Arkadaşlar bana soranlarınız oluyor. Abla ben tıp birinci sınıfım, hangi kitapları alayım? Şimdi arkadaşlar şöyle, Guyton Tıbbi Fizyoloji kitabı, tamam mı? Bunun içindeki hocaları şimdi bakıyorum, size söyleyeceğim. Mesela Atilla Uslu hocamız burada çevirmenliğini yapmış bir bölümün. Onun dışında Metin Baştuğ hocamız da bunun çevirmenliğini üstlenmiş. Yani bu kitapların hepsinde, yanlış hatırlamıyorsam hepsinde, bakın hepsinde Netter haricinde bizim hocalarımız çevirmenliğini üstlenmiş. Bir de tabii ki Netter var. Netter bizim fakültede en çok görselleri kullanılan anatomi atlaslarından bir tanesi. Sobotta atlası da çok fazla kullanılıyor ama Robbins Patoloji bu 3. sınıftan itibaren aslında patoloji kitabı daha çok işinize yarayacak. Ama Guyton Fizyoloji ve Netter Anatomi Atlası'nı 1. sınıftan itibaren aslında işinize yarayacak kitaplar olduğunu söyleyebilirim. Bunlar aslında reklam amaçlı asla söylemiyorum. Kesinlikle çok içten tavsiye ederim. Hani illa kitap alayım diyorsanız bu üç büyük kitabı size önerebilirim. Ki Ankara Tıp'taki arkadaşlarım ve Hacettepe Tıp'taki arkadaşlarım bizim okula bunu dağıtım evi çok yakın ve toplu almak isterseniz indirim de yapıyorlar diye biliyorum. Birinci sınıfa tekrar başlasaydım yine bu kitapları kullanırdım ki şu anda da kullanmaya devam ediyorum. TUS'a hazırlanırken anlamadığım noktalarda çok çok işime yarayacaklar. Bunu da cevaplamış olayım. Hocadan verim almıyorsan ve yok, o zaman gitme. En azından o gün halletmeye bak, tamam mı ablacığım? Sormak istediğin bir şey. Tüm programını hallettik çünkü. Başlığımı da hallettim az önce. Şu an saat 8. Şimdi kendime bir kahve yapacağım ve şu kitabı okuyacağım. Bu Güney Kore, yani yazarı Güney Koreli. Normalde hiç Asya kültüründen kitap okumadım neredeyse. Son zamanlarda mı çok böyle okuyorum bilmiyorum. Dün mesela Japon edebiyatından bir kitap bitirdim. Bugün de Güney Kore bir kitabı bitiriyorum. Böyle farklı tarzda edebi eserleri bitirmeyi çok seviyorum. Çünkü sürekli aynı tarz aynı tarzda insanı sıkıyor bence. O yüzden böyle arada farklı tarzlar katmakta fayda var.
What I'm told, still learning to take my chances, to take my time, to keep on dancing, to walk that line.
Aynen, çünkü bu pozitif değiller.
Üçü negatif gelmiş.
Önceden
Ne yapmış? 5'te TUS mu bitirmiş?
Tinea capitis superficialis, işte halk arasında saç kıran da deniyor, kuru kel deniyor. Profunda daha derin, tamam mı? Kerion.
Ama 15'ini tutacağım dedi.
Sabah pole gittik. Güngör'le ayrıydık o zaman polde. Farklı hastalar gördük o yüzden. Sonra teorik dersimiz oldu bir tane. Şimdi yemeğimizi yedik. Saat 1'e geliyor. Diğer teorik dersimize gireceğiz. Sonra da biter. Eve geçerim direkt.
Bir sürü. Bu ne ya?
Kamerayı direkt böyle açınca bir garip oldu. Biraz ağladım. Böyle her şeyin yükü çok ağır geldi bir anlık olarak. Burada her şeyi çok şeffaf gösterdiğimi düşünüyorum. Elimden geldiğince. Ve o yüzden bu anlarımı da görün istedim. Hani ben de <laughs> bana anı kalsın, ileride izlediğimden böyle de hissetmiştim demek istiyorum. Şimdi şöyle çok yorulmuş hissediyorum mental olarak. Böyle sanki hayatım boyunca sınavlar hiç bitmeyecekmiş gibi. Sadece sözlüden bahsetmiyorum. Mesela şu an TUS stresi başladı. Yani sınıf arkadaşlarım bir yerden TUS çalışmaya başladılar. İnsanların hedefleri var. Tamam, benim de var. İyi bir doktor olmak istiyorum. Aslında benim hedefim bu. Hani bölümüm ne olduğundansa ne kadar faydalı olabildiğim benim için önemli. Ve sürekli böyle bir ders, TUS, işte ben başka şeylere de zaman ayırmayı seven bir insanım. Atıyorum sosyal medyayla inanılmaz günümün yarısını belki de gerçekten sosyal medyada geçiriyorum. Ya da işte büyük bir çoğunluğunu sosyal medyaya ayırıyorum zamanımın. Koçluk veriyorum. Yani hayatımda dersin dışında da bir şeyler koymaya çalışıyorum ama mesela spora bile zaman ayıramıyorum ya da arkadaşlık buluşmalarım belki de çok daha kısıtlı birçok kişiye göre ve bunun farkında değilim. Bir yandan kendime zaman ayırmaya çalışıyorum ama sanki bir yerde zaman kalmıyor gibi. Hani böyle gidiyor. Zaman akıp gidiyor ve bir anda 5. sınıf olmuşum. TUS stresi başlıyor yavaştan ve diyorum ki ay, yapmam gerekenlere bu da eklendi. Yani rutinime alışmıştım ben. Normal yapmam gerekenlere bir de TUS eklendi şimdi bunun üstüne ve ben bunu hayatımın o parçasına nereye koyacağım diye kafamda kurmaya başladım. Çünkü sanki zaman yok gibi ve herkes başlamış. Tabii ki onların başlaması şu an inanılmaz büyük bir şey ifade etmiyor. Sonuçta benim neyi ne kadar yaptığım önemli ama yani şunu düşünüyorum, tamam TUS'u kazandım, gitsem bir uzman ol, yani asistan olsam o zaman mutlu olacak mıyım? Hani şu an çünkü asistanlara bakıyorum poliklinikte izledikçe bazı bölümlerde hani görüyorum aslında bence kimsenin hayal ettiği gibi olmuyor hayat. Hani büyüdükçe farklı sorumluluklar biniyor üstüne. Bilmiyorum benim bu anlattıklarımı çok <laughs> anlayacaklar var mıdır? Ama gerçekten sadece hani o hayal ettiğim, küçükken hayal ettiğim işte üniversite hayatı hayal ettiğimiz gibi değil ya da tıpa girerken hayal ettiğim doktorluğun aslında o kadar da hayal ettiğim gibi olmadığını görmek aslında belki de bu bende hayal kırıklığı yarattı. Bilmiyorum. Gelecek kaygım oluştu şu anda. Ve şu an oturup ağlamamın çok bir faydası yok. Sadece duygularımı aktarmam, rahatlamam için gerekli. Bunun da farkındayım. Oturup biraz kendimce ne yapabilirim bunu düşüneceğim.
Öğrencilerime de hep söylediğim gibi yani oturup ağlamanın hiçbir şey çaresi yok. Ne yapabilirime bakmak gerekiyor. Ben de öyle yapacağım. Şu an biraz yorulmuş koşturmacalardan, kendime çok yüklenmekten dolayı bu hale geldiğimi de biliyorum. Öyle yani arkadaşlar. Öyle yani. Bunu da videoya koyacağım. Umarım anlayanlar çıkar. Yorumlarda yazın. Çünkü çok dertleşmeye ihtiyacım var gerçekten.
Günaydın. Halk sağlığı dersime gidiyorum.
In the city, maybe you should drive a Yukon. Pick up my number, you call. In the parking lot in Tucson.
Bu bölgelerden ağrıtıyorsa hasta
Yeah, in the Phantom with the roof gone. I pull up like Jimmy Neutron.
Evet, yemeğe gidiyoruz. Şişmiş suratım. Yemek, köfte, pilav. Defne'nin vlogundasınız. Öyle, hayat hoş değil. Köfte, pilav, ayran. Herkes köfte, pilav desin. Nakitim var gene. Tam o zaman. Bugün çarşamba seçmeli şey vardı. Halk sağlığı adli tıp. Şimdi saçını falan kesersin keser.
Simay'ı da çekiyorum.
Ünlü var.
Arkadaşlar şimdi nereye geldim biliyor musunuz? Bu tırnakları çıkarttırmaya. Bunu evde de çıkartıyormuş insanlar ama ben kesin zarar veririm ve doğru dürüst yapamam diye hemen burada çıkarttıracağım. Sonra kendim manikürünü yaparım bir şekilde. Çünkü 20 dakikada bitti işim. Yani 20 dakika bile değil belki. Çok hızlı bitti. Kesin. Bak servis gelmiş. Oradan yakalayamayız. Nereye gidiyorsun?
Sen oradan mı yürüyorsun? Bu taraftan yürüyorum.
Hazırlanmaya çalışırken sabah hiçbir şey çekmedim. Gerçi şu anda sabah. Ve kendi servis durağımızı kaçırdığımız için diğer durağa yürüyoruz şu anda. 2 gündür gerçekten kendime gelmeye çalışıyordum. Bir kısmını zaten burada çektim. Öyle şu an daha iyiyim. Size yine bugünü vloglamaya devam edeceğim. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün yine dermatoloji polikliniğindeyiz. Ama bu sefer direkt ders göreceğiz. Hoca sınıfa hasta alacak ve direkt bir hasta üzerinden tüm sınıfa ders işleyecek. Geçen diğer gruba öyle yapmıştı çünkü.
Onun dışında dün sonra size işte halk sağlığı derslerim vardı. Sonra tırnağımı yaptırmaya gittim. Sonra eve geldim, ders çalıştım. Pratik yaptım vesaire. Ve ben unutuyorum. O yüzden dün neler anlattım biraz yarım hatırlıyorum. Zaten akşam bu kadar hızlı gelmedi araba. Yani gerçekten. Öf, şu daracık yolda hıp hızlı geliyor ya.
Ben oradan not aldım. O video güzel.
Skuamların boyutları ne demek?
Acnes dediğimiz bir mikroorganizma var. Adı görülebilir. En önemli ayırım özelliği lezyonları. Ne yapalım?
Bilastini denedim, o da tak diye çözüyor gerçekten.
Ama lordes
Dilara.
Şükür, çok şükür. Ama bugün makyajsızım kızlar.
YouTube'a böyle çıkacak.
Bugün kötüyüm.
O kadar uykumuz geldi ki.
Yemin ederim.
Bugün. Ama derma evet hocalar o kadar tatlı ki. O kadar tatlı ki.
Kötü ya.
5 yıldır bu okuldayım. İlk defa Antedans'ın herhangi bir sosyal etkinliğine katılacağım. 5. sınıf olarak. Çünkü arkadaşım bugün çalıştıracak bizi.
Için ayrıca çok teşekkür ediyorum hepinize tekrardan. 1, 2, 3, 5, 6, sağdan. 1, 2, 3, 5, 6, temel. 1, 2, 3, 5, 6, sağdan. 1, 2, 3, 5, 6, temel. 3, 5, 6, 7, tekrar temel. 1, 2, 3, 5, 6, 7, sağdan.
5, 6, sadece 7. 1, 2, 3, 5.
Arkadaşlar umarım telefonum düşmez. Ben eve geldim. Saat 9.30 oldu. Antedans'tan bahsedeyim, yani dans topluluğumuzun salsa sosyal etkinliğine katıldım. Ve yemin ederim bakın 5 senedir, 5 senedir ilk kez katılıyorum. 5. sınıfsın biliyorsunuz bir şeyler. Diyorum ki ilk defa geliyorum. <laughs> Canım arkadaşım Yiğit de çok güzel öğretti bize ve onun eşi işte Narsis diye öğreten arkadaşımız. Hepsi çok tatlılardı ve çok güzeldi ortam. Öyle. Ankara Tıp'ın ne kadar sosyal olduğunu, sosyal etkinliklerinin ne kadar da güzel yapıldığını size göstermeye devam edeceğim. Çok fazla etkinliğimiz oluyor.
Var ya, tam uyuyacaktım. Videolara bakıyorum, dedim ki bugünü çok yalap şalap anlatmışım böyle. Biraz düzenli anlatayım size. Bugün sabahtan dersimiz vardı. Hocamız tek tek hasta alıp içeriye işte onların hastalığıyla ilgili bize sorular sordu vesaire. Ondan sonra tekrar teorik bir dersimiz vardı. Ondan sonra öğle yemeğimizi yedik. Sonra tekrar teorik ders. Arkadaşlarımla çıkıp biraz oturma, dans etkinliğine katılma derken aslında gün çok hızlı geçti ve eve geldiğimde saat 8.30'tu. Ben 2 saat boyunca arkadaşlarımla yarı yıl tatilindeki biletlerimizi ayarlamakla uğraştık. Gerçekten çok stresli bir iş. Yaklaşık 2 saate yakın onunla uğraştık. 10.30 şu anda saat ve ben uyuyacağım. <laughs> Gerçekten hayatımda hiç erken uyumamış bana neredeyse. Yani uzun zamandır o kadar erken yatmıyorum ki bu sene ne oldu bilmiyorum. Erken yatıp erken kalkmaya çok alıştım. Ve bence bu çok iyi bir özellik. Şimdi biraz ajandamı dolduracağım. Ajandamın güzelliğine bakar mısınız? 1,5 senedir bu ajandayı kullanıyorum. Ben tarihsiz ajanda seviyorum bu arada. Akademik ajandaları çok sevmiyorum. O zaman ben şimdi ajandamı doldurayım. Yarın da son günün, cuma gününün videosunu çekip artık akşamına editlemeye başlarım ve pazar günü sizle buluşur videom. Arkadaşlar günaydın. Hemen hızlıca hazırlanacağım. Ne giyeceğime karar bile. Niye yamuluyor? Ne giyeceğime daha karar bile veremedim. Hızlıca hazırlanıp çıkacağım. Bugün sabah uyanamadım. Böyle bir yorgunluk yok. Pol dersine, poliklinik dersimiz vardı sabah. Ama gidemedim. Uyanamadım çünkü şu an saat 8.45. 9.30'da da evden çıkmam gerekiyor. Bakalım. Yemin ederim bugün canım simit çekiyordu. Bugün hocaların sunumu mu vardı, bir şey mi vardı? Bilmiyorum ama bir sürü simit kalmış. Ben de yedim yani, ne yapayım.
Kapı kapanıyor. Gerçek vlog.
Arkadaşlar cuma günü biraz yarım olmuş, farkındayım. Çünkü o gün birkaç tane işim vardı ve sonrasında günün kalanını çekemedim. Ama videomuz artık burada bitmiş durumda. Ben kapatmayı unuttuğumu videoyu editlerken ve tam paylaşacakken fark ettiğim için şu an size bir kapanış çekmek istedim. Biraz benim için gelgitti bir haftaydı ama şu anda her şeyi neredeyse rayına oturttum. Önümüzdeki haftada çok daha iyi olacağına eminim. Önümüzdeki haftanın vlogu içinde beklentileriniz, istekleriniz varsa aşağıda yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin.